Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çekmecemi göstereceğim sizlere.
Biraz eğil.
İçindeki e, şeyleri falan. E, şimdi kameramı alayım. Şöyle göstereyim çekmecemi.
Açalım ilk önce üst kat.
Şöyle. Evet, üst kattan başlayacağız ama dur. Evet, şöyle koyalım. Yeniden sabitleyelim. <laughs> Dur yapma. Şimdi ilk olarak üst çekmeceyi açıyoruz. Üst çekmecede hmm, benim öyle göz bandım var. Göz bandımla bir tane var yaklaşık içinde. Az kaldı. Göz, e, gözüme takıyorum.
Eyvah.
Çok özür dilerim. Melek oynatma dedim sana, değil mi? Arkadaşlar gözüme takıyorum. Gözüm iki saat boyunca kalıyor ama diğer gözümü yoruyor. O yüzden diğer gözüm kapağı biraz düşük olduğu için onu iyileştiriyor. Bu var.
Yavaş.
Şöyle koyayım. Sonra e, bir tane krem var. Pembe. Vanilyalı bir tane el kremi var.
Vanilya.
Sonra peçete var bir tane. Ne olur ne olmaz lazım olur diye.
Ablam büyük gözünüyor, ben ondan daha büyüğüm. Ablamla.
Melek eğilin, gözünüz gözüksün.
Bu arada bir tane bandana var.
Yüzünüz.
Hatta Melek eğil bakalım. Senin bandananla aynı. Ama benimki yeşil, onunki siyah. Neredeyse Melek'le şeylerimiz aynı diyebiliriz. Ee, iki tane aa, aa, birisi ojeyi açmış.
Ee?
Ojenin de şeyi buraya başladı. Aa, hamur gibi olmuş yani Melek.
Baksana bana.
İki tane büyüteç var.
Yapışmış.
Lazım oluyor diye okulda.
Çıkartıp camını.
Şöyle ojeler var. Bunlar Melek'in arkadaşlar. Melek sürüyor en çok. Özellikle şu pembeyi.
Bir de benim onlar.
Evet. Ee, benim çekmecem bu kadar.
Bana hediye etti ablam ama şu benimdir çünkü bu açılmıyor.
Aseton var. Asetonumuz var.
Ama bitmiş biraz.
Yine bir tane el kremimiz var. Yapma Melek. Melek bak yine sallıyorsun. Dur burada. <laughs> Burada dur. <laughs> Melek dur.
E tamam biraz ye. İyi, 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 iyi.
Ay, ya.
Yapma.
Ya.
Ya bırak kızın kafasını.
Burada Melek'in çubukları var. Birinci sınıfa gittiği için.
Okuldan. Ama e, ilk geldiğimde onları kullanıyordu.
Eğil Melek biraz.
Şimdi çok kullanmıyoruz.
Burada bebekler için bir tarak var ama ben bunu böyle elime sürdüğümde ya da saçıma sürdüğümde rahatlıyorum. O yüzden.
Ama bu benim bebeklik kıyam.
Eğil eğil. Ya eğilmesin, tamam öyle kalsın. E, burada bir tane kulaklık var arkadaşlar. Kablosu da burada.
Silgi var bir tane yedek. Öğretmenim bize hediye olarak kalem vermişti. Bunu da koymuştu böyle. O yüzden kalemini kullandım ama bunu hala saklıyorum. Biz tema gönüllüsü olmuştuk. O yüzden bize hem kart vermişlerdi hem de bunu vermişlerdi. Rozet.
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 Bir de oje silme şeyi var. Makyaj silme ama biz oje için kullanıyoruz.
Pamuk. Makyaj hem de oje silmiş.
Yok, ben o makyaj yapmadığım için. Bir tane böyle bir not defterim var arkadaşlar. Özellikle uzaktan eğitim için kullanıyorum. İçinde yazdığım şeyler falan var. Melek durur musun?
Ama hepsini bence göstermedim çünkü çok şey var.
Yok hayır hayır. Ya işte arkadaşlar sana doğru söylüyor. Bu yardımcımın defteri burada ne işe yarıyor acaba?
Benim defterim.
Boş boşuna yer kaplamış oluyor.
Bir kere arkasını göstermeliyim.
Arkadaşlar bunu Melek bana yapmıştı.
Türkçe defteri.
<laughs> Arkasında da el işi kağıdı var böyle.
Arkasını göster.
Yapıştırmış.
Bir.
Bunu da koyalım.
Oy oy <laughs> ya.
Arkadaşlar bu da defterime yazdığım bir nottan Melek bunu sinirlendiği için yırttı ama hala sakladım. Ne olmaz.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> Rezil oldu.
Ben yaptım bunu. Ben sinirlenip o gün beni sinir etmişsin ya babaanneden geldiğinde.
Hayır.
Hayır hayır.
Melek koparmıştı ama.
Hayır. Ben bunu şey yapmıştım.
Melek koparmıştı ama.
Bak böyle yapmıştım, böyle yırtmıştım.
Arkadaşlar.
Yapmıştım.
Ya yine neden yaptın o zaman?
Lazım mı ki?
Evet. Neden saklayayım o zaman?
Tamam.
Ver ben düzeltirim, ben düzeltirim.
Görüyor musunuz evde ne yaptım bunlarla?
Ver, ver, ver.
<laughs>
Düzeltirim ben.
Arkadaşlar burada bir tane de not defteri var.
İnşallah yırtılmaz.
Aç. Ver bana.
Ya defterlerin şimdi hepsini, önce şu defter olmayanları.
Hepsini ikişer tane koy.
Çekil ben gidiyorum.
Bu Meleğin kitabı. Yedi Cüceler. Pamuk Prenses.
Cüce, evet yedi cüceler.
En sevdiğim şey bu da Sular Perisi benim kitabım.
İmza var hatta içinde.
Hatta imzalı olarak almıştık ama Melek Hanım maalesef bu hale getirdi kitabı.
Şu bir tane kadın var.
Bakayım.
<laughs> Kendisi de şaşırdı.
Kendisi yapıyor, bir de kendisi gülüyor. Bir dakika ben gidiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben gidiyorum ama. Anne efendim.
Yardımcım benim yerime annem çağırdı gitti.
Babam bir tane kağıt ve kalem istiyormuş.
Tamam, kağıt ve kalem götürelim babamıza. Arkadaşlar.
Bunları da yırtmışım bu arada, görmemişsin de.
Ya Melek atma şuraya ya.
Biraz ıslak bir şey oldu.
Aa.
Yardımcım.
Arkadaşlar şunları göstereyim bir de. Burada biz uzaktan eğitim için kitapların özetini çıkarmamızı istemişlerdi.
Abi bir tane kurşun kalem var. Kurşun kalem. Ay çok yaşım.
Pardon. Ya al oradan al işte. Al orada mavi bir tane kurşun kalem var.
Abla bir tane bir şey yere düştü.
Arkadaşlar burada işte yalancı portakal.
Hey, yere düştü.
Tamam kalsın.
Anne baba.
Alacağım. Wow.
Arkadaşlar işte Melek gitti bu arada. Çubuklarıyla oynamaya gitti. Burada Yalancı Portakal'ın özeti var kitabının. Burada Morna'nın Sihiri diye bir kitap var. Onun özeti. Sonra defterleri göstereceğim.
Kız ya ben ya. Allah Allah.
Defterleri göstermeden önce aa,
Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar yavaşsın? Hızlı ol biraz.
burada e, benim proje ödevim var. Proje ödevim içinde işte yazılan.
Yabancı portakal.
Bunu çekip atmışım.
Ver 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 ver. Hızlı ol.
Ya sana ne?
Hızlı ol. Kaç dakika olmuş?
Sana ne?
on dakika. Ay bir dakika on dakika. Ay niye? on dakika değil.
Üf, sana ne? Şimdi arkadaşlar burada defterler var. Hepsini göstermeyeyim ya. İşte fen, din kültürü, Türkçe falan.
Kapandı mı?
Hayır. Burada arkadaşlar benim eski Türkçe defterim var. İçinde notlar bayağı bir olduğu için defterin hepsinde. O yüzden saklıyorum.
Burada da şey var.
Ders programı. Ama artık lazım değil çünkü okullar açılıyor.
Ve aynı ders programı olmayacak herhalde. sekizinci sınıf.
Burada yedinci sınıfta, yani ben hala yedinci sınıfım da işte okulların birinci döneminde, ikinci döneminde başlangıçlarında yaptığımız deneme sınavları bulunuyor.
sekizinci sınıf olacaksın abla.
O yüzden onları da saklıyorum.
Hızlı ol biraz.
Bu da benim altıncı sınıftayken Beyza Nur'a belki lazım olur diye bir proje var. Sindirim sistemi kitapçığı. İçinde her şey bulunuyor arkadaşlar. Soru, konu anlatımı ne isterseniz.
Ve resim.
Belki Beyza Nur lazım olmazsa çekilişte bunu gönderebilirim herkese.
Hayır. Bana lazım olacak.
Neden sen kaçıncı sınıfa gidiyor?
Arkadaşlar bir tane de kompozisyon yazmıştım ben.
Neden ya? Ben kaçıncı sınıfa
beş, altıncı sınıfa geçeceğim.
Tini'nin. Şöyle görüyorsunuz. Yalnız çok güzel yazmışım.
Tamam, ben de zaten.
Tini'nin röportajı kendim koydum. Ee,
Sorular sormuşsun bir de burada.
işte böyle aslında bir sayfa değil bu. Şöyle göstereyim. Ha. Bu ikinci sayfası arkadaşlar, çok o gün çok zamanımı almıştı. Geceleyin bile yazıyordum yani.
Evet, o kadar zamanını almıştı yani.
Dur. Ah. Dur biraz, sana ne uzuyorsa uzasın.
Bir şey diyeceğim, çok karanlık gözüküyorsun şu anda. Heh.
Ha, biraz daha iyi <laughs> arkadaşlar, sağ ol Beyza.
Benim elim değdiği için.
Bu arada da ben İngilizce dersi için bir şey yapmıştım. Ünitemiz için.
Evet, çok güzel olmuştu. Buna
Public
bu neymiş?
Public Building.
Bank on home to art cafe shop receipt
Bu arada da arkadaşlar yirmi üç Nisan'da yarışma vardı. Onun için yazmıştım. Bilmiyorum artık sonuçlar gelmedi herhalde,
Allah, ben üçüncü
hospital
bulamadım birinci.
sınıftayım Birinci mi?
to
Birinci sınıftasın. Daha. Ama ikinci sınıfa geçeceksin.
Tini'nin Tini'nin röportajı.
Ama ikinci sınıfsın yani.
Merhaba da.
Normalde hangi sınıfsınız?
Bir dakika susar mısın? Ya.
Normalde hangi
Evet.
Evet arkadaşlar. Burada da şeylerimiz var. İki tane eski defterim var.
Defterler işte.
altıncı sınıftan yine. Ama lazım oluyor. Not aldığım için bıraktım. yedinci sınıfta var.
Yine karanlık.
Çünkü daha defterim bitmemişti. Of. Gerçekten sıkıldım senden.
Ama çok karanlık, çok karanlık.
Elleme artık. Tamam sus. Ve köşeye çekil. Elleme. Bunları da koyduk buraya.
Aa.
Arkadaşlar bu arada sizin sayenizde düzenleyeceğim. Eski defterim var.
Arkadaşlar bir tane bir şey göstereceğim sizlere, bir dakika. Ablam göstersin hatta.
Burada notlar var.
Boş boş şeyler yapmış.
Hayır boş değil. Notlar var bir kere burada.
Bir kere şu ne ya? Bu ne?
Kısa kısa.
Bu ne? Bu ne? Ayak.
Sana ne?
Ayak.
Ayak değil o.
Ya ne işte?
Alveollar.
Öf.
Gel.
Neyse.
Bin
Burada
Melek yazmış biri buraya.
yazdım gel.
biliyorsunuz altıncı sınıfta bilişim dersi görüyoruz ve beşinci sınıfta.
Bin yazdım. Bak.
altıncı sınıfta bilişim defterim burada.
Buldum her şeyi ya.
Beyza Nur'a lazım olur belki.
E burada bir şey yok.
Ha, ya ya ya.
Sakladım böyle kalsın. Arkadaşlar burada müzik defterim var.
Ya.
Müzik defterim.
Hepsini tek tek göstereyim.
Ee, bu arada da matematik, ya, matematik uygulamaları defterim var. Elleme dedim sana.
Çok karanlık. Bakın şimdi aydınlık olacak. Bakın.
Arkadaşlar üst çekmece bitti. Ee, onları yerleştirmesini daha sonra yapacağım. Şimdi alt çekmeceye geçiyoruz.
Ama göster önündekileri. Önündekileri göster.
E, gösterdim ya bunları.
Hayır göster böyle bir şekilde, böyle ne kadar dağınık olduğunu göster. Ay.
Hayır sonra ya. Sonra. Arkadaşlar burada kitaplar var. Kitapları göstermek istemiyorum.
Evet göstermeye hiç gerek yok zaten.
Şuna. Ama birkaç bir şey var.
Bana ver ver.
Kitaplar var.
Ben bir yere gidiyorum.
Şöyle iki tane hikaye kitabım var burada.
Test kitapları.
Bir Levent okul kütüphanemizden almıştım. Bırakamadım okullar kapandığı için. Bu arada da bir tane Binbir Gece Masalları var. İçinde bayağı masal var. Onları okumuştum. Burada soru bankası var. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Hepsini. Diğerleri kitap. Burada da şey var. Akıllı Fen Bilimleri Atölyem. Arı Yayıncılığın yedinci sınıf test kitabı. Fenle alakalı. Burada da onun defteri var. Defteri. Burada da Yalancı Portakal'ın az önce gösterdiğim hani şey yazmıştım ya kitabın özetini.
Tamam üstünü giyin, anneanne gideyim hemen.
O var. Burada kalemlik var bir tane arkadaşlar. İçinde özel malzemelerim vardı ama Melek ve Beyza'nın yüzünden.
Oy.
Baksanıza.
<laughs> Yüzüm gözüktü sanırım. <laughs> Azıcık.
Burada şeyler var arkadaşlar. Ataş. Sonra ne bileyim tebeşir var.
Ah!
Öyle.
Tırnağım. Tırnağım kaldı. Çıkma.
Tane.
<laughs> Çıktı.
Susar mısınız? Son olarak da bir tane zımba teli var arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Yok.
Allah'ım
Evet arkadaşlar, videomuz birazcık sesli oldu. Gerçekten özür dileriz.
Ama çok güzel oldu bence.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı asla unutmayın.
Arkadaşlar beğenin lütfen.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar çekmecemi son halinde göstermek istedim. Biraz daha toplu oldu açıkçası. Ee, bu sefer yerlerini değiştirdim. Kitaplar üstte, defterler altta. Ve altta böyle oldu aslında. Çok düzenli oldu. Gösterdiğim kitapçıkları falan buraya kattım. Böyle arkadaşlar. Yeniden tekrar edeyim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.